Kesildiğinde gaz lambası olarak kullandığımız bir şey vardı. Fitilin ucunu yakar, üzerine bir fanus geçirirdik. Bu fanus o ateşin sönmesini engeller, dışarıdan sağdan soldan gelen rüzgarların o ateşi söndürmesine engel olurdu. İşte iman o yanan ateş. O yanan ateşin dışındaki fanus ameli salihtir. Ameli salihlerimiz, namazlarımız, oruçlarımız, zekatlarımız, hayır hasenatlarımız yok ise bizim iman ateşimiz Allah muhafaza sönebilir. Sönmemesi için ameli salihimizi artırmamız, iyi güzel davranışlarımıza yön vermemiz gerekir. Üçüncü sac ayağımız değerli kardeşlerim, benim özellikle çok dikkat etmeye çalıştığım ve sürekli de kürsülerimizde anlattığım önemli hususlardan birisi üçüncü sac ayak ihlas. Kişinin imanı var. Şeytanın elinden imanını kurtarmış. Ameli salihi var. Ameli salihi de şeytanın elinden kurtarmış. İman ve ameli salih noktasında istediğimiz hususa gelmiş mümin şeytanın üçüncü ama en önemli tuzağında maalesef kendini tuzağa kaptırabiliyor. O üçüncü tuzak, yani o üçüncü sacayak, o üçüncü dikkat etmemiz gereken husus değerli kardeşlerim ihlas. İhlas olmazsa ibadetlerimiz boşa gidebilir, Allah muhafaza. Eskilerimiz hep şunu söylemişlerdir. Halis ol ki halas bulasın. Halas bulmanın yolu ihlaslı olmaktan geçer. Bir kova sütün içerisine bir damla pislik karışsa koskoca süt boşa gider. Sütün yarısını su katsanız boşa gider. Dolayısıyla süt nasıl halis olması gerekiyorsa ibadetlerimiz de sırf Allah rızası için yapılmış olması gerekir. Maalesef son zamanlarda sosyal medyada, Instagram'da, Facebook'ta görüyoruz ki ülkemizde okunan selaları canlı yayında vermeye kalkan hocalarımız, yaptığı duaları canlı yayında duyurmaya çalışan hoca efendilerimiz, yaptıkları hayır hasenatların dekontlarını paylaşan değerli kardeşlerimiz, Umre'ye gitmiş 7 düvele fotoğraflarıyla bunu duyurmaya çalışan Müslüman kardeşlerimiz. Bunların hepsi Allah rızası için yapmayın. İhlasımıza zarar veren hususlar. Şayet ben bundan etkilemiyorum, ihlasım yerinde diyebilirsin ama yapmaman, ihlasını sağlam tutman sizlere tavsiyemizdir. Her zaman bunu söylüyoruz. Bakın, duaların makbul olmasının şartlarından birisi de yapacağımız ibadetin ihlaslı olmasıdır. İhlaslı bir şekilde yapılan dualara Cenab-ı Hak ancak icabet eder. Bugün dualarımız niye kabul olmuyor diye her ortamda konuşuyoruz. İşte bunu da buralarda aramamız gerekir. Acaba ben yaptığım dualarımda, ibadetlerimde samimi miyim? Allah rızasını mı gözetiyorum diye iyi düşünmemiz gerekir.
Değerli kardeşlerim, benim ümmetimin gizli şirki gecenin zifiri karanlığında simsiyah karıncanın ayak sesinden bile gizlidir buyuran Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte damarlarımızda dolaşan bu riyaya dikkat çekmiştir. Bu riyadan uzak durursak, bu riyadan uzak durmaya çalışırsak imanımızın, kamil müminliğimizin üçüncü şartı olan ihlası da şeytanın elinden kurtarmış oluruz. Çünkü şeytan imanını alamadığı, ibadetini alamadığı kişiyi üçüncü basamakta, üçüncü levelde yani ihlasla kandırır. Dolayısıyla buna da çok dikkat etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Bizim dünyadaki birinci gayemiz Allah'ı razı etmek. O razıysa tüm dünya razı olmasa hiç önemi yok. O razıysa tüm dünya razı olmasın hiç önemi yok. Dolayısıyla Allah'ı razı ederseniz Allah diğer kulları da sizden razı eder. Ama Allah'ı razı etmeyiz. Birinci gayemiz diğer insanlara gösteriş olur ise maalesef değerli kardeşlerim ibadetlerimizi de, ibadetlerimizin sevaplarını da, ibadetlerimizin mükafatlarını da aferin ile onlardan almış oluyoruz. Onun için Allah'ın rızası, ihlas birinci gayemiz ve hedefimiz olsun. Bu üç ayların içerisinde bak biri gitti, ikincisindeyiz. Ne yapacağız? İyi tefekkür edeceğiz. Ben ihlasın neresindeyim? Kaç prosent ihlaslıyım? Bunları iyi düşünmemiz lazım. Dördüncüsü ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cibril Emin'in kendisine sorduğu Ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ihsan nedir sorusuna verdiği cevap, ihsan Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Zira sen onu görmesen de Allah seni görüyor diye tarif ettiği ihsan mertebesine ulaşmak ilk üçü başardığımızda olacak. İlk üçü başardığımızda, iman ettiğimizde, imanımızın gereği olan salih amelimizi gerçekleştirdiğimizde. Çünkü iman kalbe girdiği anda, kalbe yerleştiği anda, gerçek manada yerleşirse o kişiyi dürter. O kişiye bir şeyler yapmak için hep onu zorlar. Eğer şayet imanınız sizi iyilik yapmaya, güzellik yapmaya, namaz kılmaya, oruç tutmaya, diğer ibadetler yapmaya zorlamıyor ise demek ki iman tam anlamıyla kamil manada yerleşmemiş. Üçüncüsü ise ihlas dedik. İşte dolayısıyla bu üçünü güzel bir şekilde yerine getirdiğimizde dördüncü ihsan derecesine kendiliğinden inşallah Rabbimizin gayretiyle ulaşmış oluruz. Yani nerede olursak olalım, hangi konumda olursak olalım, hangi durumda olursak olalım, ihsan yani Allah'ı bizi görüyormuş gibi, biz Allah'ı görüyormuşuz gibi, zira Allah bizi zaten görüyor, bu şekilde davranıp hareketlerimize yön vermek.
Bu dört sac ayağını yerine getirdiğimizde Müslümanlığımız kamil manada yerine oturacak. Kamil manada yerine oturan Müslümanlığımız bize bu dünyada ve ahirette mutluluğu ve huzuru getirecek. Bu özellikle gündemimizi oluşturan bu virüs münasebetiyle değerli kardeşlerim, elbette hepimiz, her birerimiz bunun için çeşitli, çeşitli çözümler, çeşitli sorunlar anlattık. Kimi dedi ki yarasa yiyenler var. Kimi dedi ki pırasa yiyenler var. Kimisi dedi ki fare yiyenler var. Onlardan bir virüs yayılmış diye birçok yorum yaptılar. Ama Müslüman alemi önce kendine bakması lazım. O kişi yarasa yerken sen faiz yemedin mi? O kişi fare yerken sen kul hakkı yemedin mi? Sen namazı terk etmedin mi? Sen oruçlarına hep bir bahanelerle, hep bir argümanlarla oruçtan kaçmaya çalışmadın mı? Kaç tane fakirin hakkına girip zekatını vermedin? İnsanlık adına hangi hayırları yerine getirdik? Müslüman alemi olarak hangi hususlarda örneklik ettik, örneklik gösterdik ve başka yerlerde sorunun, problemin nedenlerini aramaya kalktık? Değerli kardeşlerim, elbette onların yaptıklarını hiç kimse tasvip etmiyor. Ama bizler ben ne yapıyorumdan başlarsak dünyayı düzeltiriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendinden başladı. Etrafındaki çevresindekilere düzgün, etrafındaki çevresindekilere güzellikleri anlattı. Onları kendine bağladıktan, onlara güzellikleri kabul ettirdikten sonra kademe kademe yayıldı. Bizler olarak kendimiz en başta başlayacağız. Sorunu kendimizde arayacağız. Ben Rabbim benden razı mı? Bu virüs neticesinde ölür isem Allah muhafaza, Allah kimseye vermesin. Acaba Rabbim benden razı olarak mı öleceğim diye düşünmemiz lazım. Değerli kardeşlerim, son olarak şunu söyleyeyim. Cumamızı Cenab-ı Hak inşallah son evlerimizde kıldığımız cumalardan eyler. Üzülüyoruz. Kabe'de temizlik yapan kişi tek başına Kabe'ye karşı namaz kılmış. Kabe'miz bomboş. Mescid-i Nebevimiz bomboş. Bunların inşallah son cumalar olmasını Rabbimizden niyaz edelim. Bol bol dua edelim. Cuma gecelerinde bol bol Rabbimize niyazda bulunalım. Berat kandilinde gözyaşları dökelim. Ramazan-ı Şerif'e tam anlamıyla hazırlıklı bir ruh haliyle girerek Ramazan-ı Şerif'te de dualarımızı yapalım. Bir an önce bu virüsten kurtulmak için Rabbimizin merhametine sığınalım, rahmetine sığınalım. Ve ahire davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.